Aşağıda Osmanlı padişahlarından 2. Mahmut döneminde yaşanan gelişmelerden bazıları verilmiştir. Devlet memuru yetiştirmek için Mektebi Marifi Adliye adıyla bir okul açıldı. Ortaokul seviyesinde eğitim veren rüştiyeler, lise seviyesinde eğitim veren idadiler ve sultaniler açıldı. Avrupa'ya öğrenciler gönderildi. Mektebi Tıbbiye ve Mektebi Harbiye açıldı. Kız rüştiyeleri açıldı. Öğretmen yetiştirmek amacıyla Darül Muallimin ve Darül Muallimat adıyla kız ve erkek öğretmen okulları açıldı. Yüksek öğretim seviyesinde eğitim veren ve Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte İstanbul Üniversitesi adında da Darülfünun açıldı. Buna göre 2. Mahmut dönemi ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Avrupa'ya takip etmek amaçlanmış. Şimdi bakıldığı zaman arkadaşlar Avrupa'ya öğrenciler göndererek ne yapılıyor? Bakın bölgedeki hani zaten eğitim sistemleriyle bakın hep batı tarzında formatta yapılar oluşturuluyor. O zaman bir takip amaç, yani takip etmek istendiği ortaya çıkar. Kızların da eğitim görmesi için çalışılmıştır ibaresine baktığınız zaman arkadaşlar buna da ulaşırız. Çünkü kız ve erkek öğretmen okulu açılmış, kız rüştiyeleri açılmış. O zaman demek ki ne var? Kızların da eğitim görmesi için çalışılmış. Buna da ulaşabiliyorum. Devletin personel ihtiyacı için okullar açılmış mı? Tabii ki. Nereden anlarım? Devlet memuru yetiştirmek için. Devlet memuru ihtiyaç. Ne açılmış? Mektebi Marifi Adliye açılmış. Buna da ulaşabiliyorum. Medreselerdeki pozitif bilimler eğitimine son verilmiştir. Şimdi arkadaşlar zaten yukarıdaki genel hatlarıyla okursanız ana hattıyla burada medreselerle ilgili herhangi bir bilgi olmadığı gibi tam tersine batı tarzındaki kurumların gelişim süreçleriyle ilgili bilgi verilmiş. O yüzden ben burada buna ulaşamam. Cevabım Denizli. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisi ulaşılamaz? Osmanlı Devleti 1718'de yaptığı savaş sonucunda mağlup olduğu Avusturya Macaristan İmparatorluğu ile Pasarofça Antlaşması'nı imzaladı. Böylece bir barış dönemi başladı. Lale yetiştiriciliğinin bir tutku haline almasından dolayı bu dönem Lale Devri olarak isimlendirildi. Lale Devri aynı zamanda Avrupa'nın etkisinde başladığı ve önemli ıslahatların yapıldığı bir dönem oldu. Osmanlı Devleti Paris, Londra, Viyana gibi önemli Avrupa başkentlerine elçilikler gönderdi. Bu elçiler Avrupa'daki kültür ve sanat etkinliklerini, bilimsel ve teknik gelişmeleri takip edip Osmanlı'ya aktardılar. 18. yüzyılın sonunda ise Osmanlı Devleti Avrupa başkentlerine kalıcı elçilikler açtı. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz?
18. yüzyıl itibariyle Avrupa'nın etkileri görülmüş. Evet bakın arkadaşlar, ne yapıyoruz çünkü burada? Kalıcı elçilikler açarak bölgedeki etkinlikleri yakından takip etmeye başlıyor ki bu da etkileri Avrupa'nın görülecektir. Avrupa ile diplomatik ilişkileri geliştirmeye çalışılmış elçilikler aracılığıyla buna da ulaşabiliriz. Pasarofça Antlaşması ile dağılma dönemine girilmiştir. Yukarıda bununla ilgili Osmanlı'nın hani kuruluş, yükseliş, duraklama veyahut da dağılma gibi ibareler kullanılmadığı için bu döneme girip girmediğini buradaki bu ifadeden çıkartamam. Avrupa'nın bilimsel ve teknik gelişmeleri yakından takip edilmiş mi? Evet, çünkü elçilikler aynı zamanda gittikleri bölgedeki birçok şeyi ne yapıyorlar arkadaşlar? Osmanlı Devleti'ne bildiriyorlar. Buradaki bu süreçle beraber yakından takip edilmiş oluyor birçok gelişme. Ne demişiz? Bakın kültür, sanat etkinlikleri, bilim, teknik. O zaman teknik gelişmeleri de buradan net bir şekilde çıkartabiliyorum. Cevabımız Ceyhan. Buna göre Osmanlı Devleti'ndeki basın ve yayın ile ilgili yargılardan hangilerine ulaşılabilir? 1. Farklı dillerde yayın yapan çok sayıda gazete bulunmaktadır. Yukarıdaki metni dikkatli bir şekilde okursanız şu ayrımı göreceksiniz. Evet, burada farklı diller, yani Arapça, Farsça, Rumca, Ermenice, Fransızca gibi farklı dillerde yayın yapan devam etti diyor. Bunu görünce belki şunu atlamış olabiliriz. O zaman bu hepsini farklı bir gazeteye, yani farklı dilde yayın yapan gazete gibi düşünüp bunu doğru kabul etmiş olabiliriz. Ama arkadaşlar burada şunu atlamış oluruz o zaman. Ne diyor bakın. Bu gazete hangisi? Bu Takvimi Vekai. Bu gazete 1831'de çıkartılmaya başlanıyor. İlk Türkçe resmi gazete olarak sonra bir asır boyunca basımına devam ediyor. Türkçenin yanında da bu gazetenin Arapça, Farsça, Rumca, Ermenice ve Fransızca gibi dillerde de yayımı yapılıyor. Yani aslında farklı gazeteler değil, bir gazete farklı dillerde çıkıyor. O zaman bu ulaşabileceğim bir unsur değil. Yani birinci öncülüm gider. Devam edelim. Halkın bilgilendirmesi için Takvim-i Vekai adlı gazete çıkartılmış. Evet, burada ne demiş? Gazetede iç ve dış haberler, askerlik işleri, bilim, tayin, ticaret, fiyat, yani birçok konuda insanlar bilgilendiriliyor. Basın yayın işleri ticari amaçla da kullanılmış. Çünkü bakın tüccarlar tarafından yakından takip ediliyor. Neden? Ülkeye gelen gemiler, alınan satılan ürün çeşitleri bölümlerde belirtildiği için. O zaman buna da ulaşırım. Hangisine ulaşılabilir dediği için 2 ve 3 öncüllerini kapsayan Ceyhan doğru cevabımız. Aşağıda Lale Devri'nde yapılan bazı yenilikler verilmiştir. Verilen yenilikler karşısında ilgili oldukları alanlara yazıldığında aşağıdakilerden hangisi dışarıda kalır? Yenilik, ilk matbaanın kurulması. Şimdi bakıldığı zaman arkadaşlar matbaa neyle alakalı bir durum? Kültürle alakalı bir durum. İlk kez çiçek aşısının uygulanması neyle alakalı? Sağlıkla alakalı bir durum. Avrupa'ya ilk kez elçiliklerin gönderilmesi neyle alakalı? Tabii ki bu da siyasi bir yaklaşım. Ama bakarsanız bunların dışında kalan örtüşmeyen hangisi? Ekonomik unsur. O yüzden de cevabımız, yani hangisi dışta kalır dediği zaman dışarıda kalan unsur ekonomi kısmı olacaktır. Cevabımız Denizli.
Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili yargılardan hangilerine ulaşılabilir? 1. El sanatlarının pek çok dalında gelişme göstermişlerdir. Doğru mu bu ifade? Tabii ki doğru arkadaşlar. Çünkü bakarsanız hattan tezhibe, ebruya, minyatür çini, dokuma, bakın birçok alanda ne yapılmış bu alanlarda muhteşem eserler ortaya koymuş. Yani bu gelişme göstermiş alan olarak buna ulaşabiliyorum. Devam ettiğimde toplumun ihtiyaçları için çeşitli yapılar meydana getirilmiş. Evet, nedir bu yapılar? İnsanlar ibadet etmeleri için camiler. Daha sonra medreseler eğitim amaçlı, hamamlar, işte köprüler, çeşmeler, hanlar, türbeler, birçok insanların ihtiyaçlarını gidermek için yapılmış eser var. Buna da ulaşabiliyorum. Osmanlı Devleti çevresindeki ülkelerin kültürlerinin etkisinde kalmıştır. Baktığınız zaman burada Osmanlı'nın hani Osmanlı kültür sanat estetik anlayışından doğrudan etkilenmiştir. Osmanlı mimarisi, müziği, el sanatı Avrupa'da örnek alınmıştır diyor. Yani Avrupa'dan Osmanlı değil, Osmanlı'dan Avrupa. O yüzden de çevresindeki ülkelerin kültürünün etkisinde kalmıştır ibaresine doğru değil. Bunu buradan çıkartamam. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2. öncüllerin olduğu Adana. Verilen mimari eserlerle ilgili oldukları alanlar eşleştirmeden hangisi yanlıştır? Görmüş olduğunuz cami dini bir yapıdır. Bu doğrudur. Medreseler ekonomi değil, eğitim amaçlıdır. Yanlıştır. Köprü ulaşım içindir. Doğrudur. Saray tabii ki devlet işlerinin görüşülüp yani özellikle devletin yönetildiği merkez olarak uzun yıllar faaliyet yürütmüş bir kurumdur. Bu da doğrudur. Bana yanlışı sorduğuna göre yalnız iki ekonomi olması gerekiyor. Öncüllere baktığım zaman bu öncül A seçeneğinde karşıma çıkıyor. Diğer öncüller doğru olarak örtüşmektedir. Yanlış olanı sorduğu için cevabımız A seçeneği. Ramazan bayramı Türklerin en büyük bayramıdır. Ve bu bayram da övülmeye değer bir şeye uyarlar. Bu bütün düşmanlarından özür dilemeleri ve onlarla barışmalarıdır. Çünkü eğer kalplerinde birine karşı kötülük varsa bayram yapamayacaklarına inanırlar. Ve bu 3 gün zarfında tanıdıkları kimselere rastlarlarsa onlarla öpüşürler ve birbirlerine iyi bayramlar ve mutluluklar dilerler. Bütün paşalar tatil günlerini askeriyle Kavak Meydanı'nda silahşorluk edip cirit oynarlar. Geniş bir meydan olduğundan ortasından 3 kat gemi direklerini birbirine bağlayıp dikmişlerdir. En tepesinde bir altın yıldızlı top vardır. Bütün oyuncu savaşçılar at bırakıp o topa sırık atarlar. Vuran yarışmacılar hediyeler verilir. Osmanlı Devleti ile ilgili verilen bu açıklamalar hangisiyle ilişkilendirilebilir? Baktığınız zaman Osmanlı'nın burada Osmanlı toplumunun, Osmanlı halkının kültürel etkinlikleri anlatılmış. Burada ekonomik durum, siyasi, coğrafi değil. Osmanlı kültürel yapısıyla ilgili bilgi verilmiş. Cevabımız Bolu.
Bıraktıkları hayratlar hangi çeşit olursa olsun bizdekinden fazladır. Bu yüzden yaşarken bile bizden daha cömerttiler. 4 imparator tarafından yapılan 4 büyük caminin etrafı hayrat ile doludur. Paşalar da hayrat bırakırlar. Kasabalar ve tenha yol kıyılarındaki yolcular için kervansaraylar yaptırır. Yollar açtırırlar. Su olmayan yerlere çeşmeler ve tuvaletler yaptırırlar. Halkın bedava olarak faydalandığı bu yapılar öyle muhteşemdir ki saraylara benzer. Buralardan istifade edenler Allah yaptırandan razı olsun demeden edemezler. Sadece insanlara değil hayvanlara da iyilik yapan çok büyük sevaptır. Bazı insanlar denizdeki balıklara ekmek atarlar. Verilen bilgilere göre Türklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hayırsever insanlar olduklarını söylenebilir arkadaşlar. Bakın hayratlar yaptırılıyor bir sürü bu bölgelere. Daha sonra cömert bir yapıya sahipler, ihtiyaç sahibi. Bakın balıklara dahi ekmek atıyorlar. Ve canlılara önem veriyorlar. Birçok canlının beslenmesine yardımcı oluyorlar. Ama temizlik bilinciyle ilgili, Türklerdeki temizlikle ilgili yukarıda herhangi bir bilgi verilmemiş. O yüzden söylenemez dediği için cevabımız Bolu. Charles Fellows notlarında Türkler arasında yaşayan birisinin dikkatini çeken temel özellik onların konukseverlikleridir. Bunu bulunduğum her yerde paşadan dağ başındaki çadırına yaşayan yörüye kadar herkeste gördüm. Hangi dinden hangi milletten olursa olsun ayrım gözetmeksizin herkesin tek düşüncesi vardır. Yabancının karnını doyurmak diyerek Osmanlı toplumundaki konukseverliğe dikkat çekmiştir. Buna göre Osmanlı toplumu ile ilgili yargılardan hangilerine ulaşılabilir? 1. Misafirlerini en iyi şekilde ağırlamışlardır. Buna arkadaşlar ulaşabiliriz. Çünkü bakın misafirperver oldukları, konuksever oldukları anlatılıyor. İnsanlara karşı hoşgörülü yaklaşmışlardır. Evet, ikram kültürüne büyük önem vermişlerdir ki hepsi gelen misafirlerin karnını doyurmaya öncelik vermiş. O yüzden 3 öncülü de kapsayan Denizli doğru cevabımız. 3. Selim tahta çıktıktan sonra ülkenin ileri gelen devlet adamlarından oluşan bir danışma meclisi toplanmıştır. Bu meclisin hazırladığı raporlar doğrultusunda Nizam-ı Cedid adı verilen yenilikler yapılmıştır. Bu yeniliklerle Avrupa tarzında bir askeri ocak kurmuş ve bu ocağın masraflarını karşılamak için İrad-ı Cedid adıyla yeni bir hazine oluşmuştur. Avrupa başkentlerinde daimi elçilikler açılmış, Batı dillerinde yazılmış önemli eserler Türkçe'ye çevrilerek Batı düşüncesinin ülkeye girmesine hız verilmiştir. Buna göre 3. Selim dönemi ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Milli egemenliği geliştirmeye hedeflemiştir. Arkadaşlar öyle bir ifade verilmiş ki yani düşünsenize 3. Selim dönemi Osmanlı dönemi ile ilgili zaten bu dönem nasıl bir dönem? Klasik bir ne arkadaşlar? Monarşik düzenin olduğu bir dönem. Şimdi monarşik bir düzenin olduğu yerde millet egemenliğinden bahsedebilir miyiz? Tabii ki bahsedemeyiz. Ulaşılamaz dediği için cevabımız net bir şekilde bu. Ama diğerlerine bakalım. Avrupa örnek alınarak yenilikler yapılmış mı? Evet. Bakın nasıl bunu anlayabiliriz? Avrupa tarzında askeri ocaklar kurulmuş. Avrupa örnek alınmış. Avrupa yakından tanımak için ne yapmışlar? Elçilikler açılmış. Siyasi alanda çalışmalar yürütmüşler. Evet arkadaşlar, burada da hani batılı düşünceyle beraber siyasal alanda da bölgelerdeki özellikle meşveret meclislerinde de bakın bunu da anlayabiliriz. Ne yapılmış? Burada çalışmalar yürütülmüş. Ulaşılamaz dediği için cevabımız Adana.